Büyük Plan kanalından selamlar.
Irak'tan Kıbrıs'a gitmek için havalanan İngiliz savaş uçağı arızalandı. Uçak acil olarak Diyarbakır hava üssüne iniş yapmak zorunda kaldı. Irak'tan Güney Kıbrıs'a gitmek için havalanan İngiliz savaş uçağı Diyarbakır hava üssüne acil iniş yaptı. Uçağın teknik bir arıza sebebiyle acil iniş yaptığı bildirildi. Irak'tan havalanan İngiliz savaş uçağının teknik arıza sebebiyle Diyarbakır hava üssüne acil iniş yaptığı bildirildi. Savaş uçağının teknik bir arıza sebebiyle acil iniş yaptığı bildirildi. Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu uçağın indiğini doğruladı. Zorluoğlu, teknik arızanın giderilmesinden sonra uçağın tekrar havalanmasını beklediklerini açıkladı.